Alarko gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölümü olan otuz altı bölgesi hedef konumunda olarak takip edeceğiz. Geri çekilmelerde belirlediğimiz en önemli destek noktası ve kesin stop noktası olarak yirmi üç seksen bölgesi ve bu bölgeden yapmış olduğu düzeltme durumundaki dip noktası olan yirmi beş kırk bölgesi de yarı yarıya stop noktası olarak takip edeceğiz. Bu bölgelerden sonraki önemli direnç noktalarımız otuz elli bölgesi ve daha sonraki zirve bölümü olarak takip edeceğiz. Buradaki zirve bölümünü geçebilip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yeni zirve arayışları olan bir Alarko gayrimenkul izleyebiliriz. Tabi buradaki direnç noktalarının herhangi birisinden geri dönüşlerde de özellikle birinci direnç noktası otuzlu bölgeden geri dönüşte kesin stop noktamız ve yarı yarıya stop noktamızı mutlaka takip etmemizde ve o bölgelerde dikkatli olmakta fayda görüyorum. Emlak gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölümü olan iki seksen dokuz bölümü hedef konumunda olarak takip edeceğiz. Geri çekilmelerde de tabii ki yarı yarıya stop noktası bu bölgedeki düzeltme durumundan yapmış olduğu iki sıfır beş bölgesi yarı yarıya stop noktası, bir doksan bölgesinin de kesin stop noktası olarak belirledik. Buradan vermiş olduğu tepkilerle beraber de birinci direnç noktası olarak iki yirmi beş bölgesi ve daha sonra iki otuz beş ve daha sonra iki kırk beş en önemli direnç noktası olarak da iki altmış bölgesini belirlemiş olduk. iki altmış bölgesinin üzerine çıkış yapıp kapanışları sağlayabilirse yukarıda yapmış olduğu zirve bölümü iki seksen dokuz bölümünü test etme ihtimali ve üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse daha yukarıda yeni zirve oluşturma ihtimallerine doğru giden bir emlak gayrimenkul grafiği izleyebiliriz. Fakat buradaki direnç noktalarının herhangi birisinden geri dönüşlerde özellikle de en üstteki iki altmış bölgesindeki direnç noktasından geri dönüşte destek noktalarımızı ve kesin stop ve yarı yarıya stop bölgemiz olan iki sıfır beş ve bir doksan bölgesini iyi takip etmemiz ve o bölgelere geri çekilmelerdeki hacimsel durumları da gözetlememiz gerekebilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum.
Halk gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumunda yapmış olduğu üç sıfır beş zirvesi hedef konumunda olarak takip edeceğiz. Geri çekilmelerde belirlediğimiz yarı yarıya stop noktası düzeltme durumunda yapmış olduğu dip bölgesi olan iki yirmi beş bölgesi ve kesin stop noktası olarak da iki on altı bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşlerde kesinlikle stop durumlarımızı değerlendirmemiz gerekecek. O bölgeleri iyi takip edelim ve bu durumdan sonra da tepkisel hareketler başladığı için yukarıdaki direnç noktası birinci direnç noktası olarak iki elli beş bölgesi ve daha sonra iki yetmiş bölgesi, o bölgeden sonraki en önemli direnç noktası da iki seksen beş bölgesi olarak takip edeceğiz. Bu bölgelerin üzerine çıkış yaparak kapanışları sağlayabilirse yapmış olduğu zirve bölümü olan üç sıfır beşi test etme ihtimali ve üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da yeni zirve arayışlarına doğru giden halk gayrimenkul grafiği oluşabilir. Bu ara direnç bölgelerindeki durumdan sonra üstüne geçiş yapıp kapanışları sağlayamadan geri dönüş durumları meydana gelirse o zaman buradaki en önemli destek noktalarımız ve yarı yarıya stop noktası olan iki yirmi beş, kesin stop noktası olan iki on altı bölgelerini mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Işıklar gayrimenkulde de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumundaki yapmış olduğu zirve bölümü bir sıfır beş bölgesi hedef konumunda olarak takip edeceğiz. Ve geri çekilmelerde de yapmış olduğu düzeltme durumundaki dip noktası olan sıfır seksen beş bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, sıfır seksen bölgesi de kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Buradan sonraki tepkisel hareketlerde direnç noktası olarak öncelikle sıfır doksan bir bölgesi ve daha sonra sıfır doksan beş ve en önemli direnç noktası olarak bir bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Buralarda yapmış olduğu tepkisel hareketlerden sonra üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadan herhangi birisinden geri dönüşlerde aşağıya doğru düzeltme durumunda kesin stop noktası ve yarı yarıya stop noktalarımızı iyi takip etmemiz ve o bölgelerin altına düşüşlerde de mutlaka stop durumlarını değerlendirmemiz gerekiyor. İhlas Gayrimenkul grafiğinde de oluşturduğumuz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölümü olan sıfır doksan sekiz bölgesini hedef konumunda takip edeceğiz. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgesi olarak bu bölgede yapmış olduğu düzeltme durumundan sonraki sıfır yetmiş sekiz bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve sıfır yetmiş bölgesinde en derin düzeltmedeki kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Buradan vereceği tepkisel hareketlerdeki direnç noktası olarak birinci direnç noktamız sıfır seksen beş ve daha sonra sıfır seksen dokuz ve en önemli direnç noktası olarak da sıfır doksan beş bölgesi gözüküyor. Bu bölgelerin üzerlerine çıkışlarını yapıp hacimsel olarak destekleyici durumlar meydana gelip daha yukarı gitmek isteyen bir durum oluşursa, birli bölgedeki kanal durumunun üst bölgesini geçebilirse yeni zirve durumları arayışını meydana getirebilir. Fakat bu bölgelerden sonra düzeltme durumuna tekrar geçiş yaparsa aşağıdaki destek noktalarımız ve kesin stop noktası, yarı yarıya stop noktalarını iyi takip etmemiz gerekiyor. Çünkü aşağıdaki derin düzeltme durumlarına yakalanma ihtimali çoğalacağından dolayı o bölgeleri değerlendirmemiz gerekebilir. Kiler gayrimenkul grafiğimizde de oluşturduğumuz şablon durumunda bu, bu bölgede yapmış olduğu ikinci yakın zirve olan iki on dokuz bölgesini belirlemiş olduk. Daha yukarıdaki zirve iki elli bölgesinde. Öncelikli olarak iki on dokuz bölgesini hedef noktası olarak takip edeceğiz. Geri çekilmelerde de yarı yarıya stop bölgesi olarak bu bölgedeki düzeltmeden sonra yapmış olduğu dip noktası olan bir altmış beş bölgesi ve en alt bölgedeki kesin stop noktası olarak da bir elli bölgesini belirlemiş olduk. Buralardan vermiş olduğu tepkisel hareketlerde direnç noktası olarak birinci direnç noktamız bir seksen beş bölgesi olarak takip edeceğiz. bir seksen beş bölgesinden sonra bir doksan beş ve o bölgeden sonra da iki on bölgesi en önemli direnç noktası olarak takip edeceğimiz noktaları oluşturuyor. iki on bölgesine üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yakın zirvesi olan iki on dokuz ve iki on dokuzun üzerindeki kalıcı kapanışlardan sonra da bu bölgedeki yapmış olduğu en üst zirve bölgesi olan iki elliye kadar olan süreçlerini yapma ihtimalini meydana getirebilir. Fakat buralardaki ara direnç bölgesi ve özellikle de üst direnç bölgesi iki on üç bölgesinden tekrar geri dönüşler meydana geldiği zamanda da alt bölgelerde bulundurduğumuz yarı yarıya stop bölgesi bir altmış beş bölgesi ve özellikle de bir elli kesin stop bölgesine kadar bir düzeltme durumları meydana getirirse de o bölgelerdeki stop noktalarımızı iyi takip etmemiz gereken durum oluşabilir. Vakıf gayrimenkul grafiğinde de oluşturduğumuz şablon durumunda yapmış olduğu zirve bölümü olan iki sıfır dört bölgesi yakın hedef bölgemiz olarak takip edeceğiz. Geri çekilmelerde de oluşturmuş olduğu dip bölgesi bir elli beş bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak belirledik. O bölgenin altında da bir kırk beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etme durumundayız. Buralardan vereceği tepkisel hareketlerden sonraki direnç noktamız birinci direnç noktası bir yetmiş bölgesi, ikinci direnç noktası bir yetmiş beş ve daha sonra bir seksen beş ve en önemli direnç noktası olarak da bir doksan beş bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelere yapacağı tepkisel hareketlerden sonra üzerlerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse, özellikle bir doksan beş üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra iki sıfır beş bölgesindeki yapmış olduğu zirveyi test edip geçiş ihtimalini meydana getirerek daha yukarıda zirve oluşumlarını yapma çalışmasını oluşturabilir. Fakat bu bölgedeki direnç durumlarından herhangi birisinden geri dönüşler oluşursa aşağıdaki yarı yarıya stop bölgemiz bir elli beş ve kesin stop noktamız bir kırk beş bölgesini kesinlikle stop olarak değerlendirmemiz gerekir. Aşağıdaki derin düzeltme durumlarına yakalanma ihtimalinden uzak kalmak için.